Arkadaşlar hepinize selamlar. İlk önce videoma hoş geldiniz. Bugün Kangal Sivas Balıklı Kaplıca'yı tanıtacağım sizlerle. İlk önce kadınlar havuzuyla başlayalım. Evet arkadaşlar, burası kadınlar havuzu. Şimdi kadınların havuzunda olan çocukları havuzunu göstereceğim sizlere birazdan. Evet, burası çocuklar havuzu. Burası duş alanı. Evet arkadaşlar, şimdi bayanlar sefa havuzuna gideceğim. Burası bayanlar sefa havuzu fakat içini çekmeme izin vermediler arkadaşlar. Kusura bakmayın, içini de çekecektim. Şimdi erkekler havuzunun bir dıştan görünümünü çekelim. Evet arkadaşlar, iki giriş var. Ben ikinciden gireceğim. Evet arkadaşlar, burası tam olarak e, yüzme havuzu olarak da geçiyor. Olimpik havuz olarak. Burayı çok çekmeyeceğim bu yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi piknik alanına doğru gideceğiz. Ee, yani insanların oturduğu yerleri göstereceğim sizlere şu an. Evet arkadaşlar, dikdörtgen olan oturma yerlerimiz ve altıgen olarak oturma yerlerimiz var. Böylece insanların araçlarını park edebileceği yerler de var. Tabii çok sayıda yerler var piknik alanı için. Fakat ben size bir kısmını gösterebildim. Şimdi ırmağı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an ırmağa geldik. Irmakta iki çeşit doktor balığımız var. Biri delici, diğeri pansuman yapan. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Biri yarayı deldikten sonra diğeri de onun kanamaması için onu yalıyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada hala bir sürü balığımız var. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer yolunuz düşerse buraya uğramanızı tavsiye ederim.